Antalya Kemer'de rüşvetin belgesi böyle görüntülendi. Çamyuva beldesindeki bir market sahibi, vergi dairesindeki bir memurun kendisinden 5.000 lira rüşvet istediğini belirterek adliyeye ve jandarmaya başvurdu. Jandarma ekipleri esnaftan seri numaraları alınmış paraları maliye memuruna vermesini istedi. Esnaf da memurla parayı vermek için sözleşti. Üzerine ses kayıt cihazı yerleştirilen esnaf paranın bulunduğu çantayı memura verdi. Bu sırada kameralar da kayıttaydı. Memurun çantayı almasının ardından jandarma harekete geçti. Sivil ekipler memurun bulunduğu minibüsü takibe aldı. Uzun süren takibin ardından minibüsten inen memur jandarma tarafından yakalandı.
Geç, ben jandarma. Yok. Bak, suçüstüsün, suçüstüsün. Niye inkar ediyorsun? Elinde paralarla.
Suçüstü yakalanan maliye memuru tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Bırak paraları al.